Ya timsahı sadece dörde beşe bölmüşler. Yani aynı timsah yine maymundaki aynı muhabbet ya. Ne oldu?
Natural, sin químico.
Natürel.
Natural.
Siz yiyin mi bakayım? Sizi? Abi gerçekten kılçığını ayıklıyorum çünkü kemiği var hala üstünde yani hani batıyor. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Bu adamların hayatının belgeselini çektik. Bu ikinci gelişimiz. Bu deneyimi hayatımda bir kere yaşayabilirim. Timsah bir daha başka bir yerde yiyebileceğimi hiç zannetmiyorum. İzninizle tadına bakıyorum.
Bueno.
Ay. Amiga.
Ama ye ye. Şu an ye. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi gibi düşün.
Fark ediyor musunuz bilmiyorum ama gözlerim doldu benim. Tadım.
Ee, neye benziyor?
Al bak neye benziyor.
Şimdi bir dakika. Sen, sen bu kadar net olunca ben şey yapamadım.
Al bak neye benziyor. Al bir bak ya. Gör ya, bunu kaç kere deneyimleyebilirsin.
Hmm.
Bu, bunun tadı çok kötü ya.
Oo.
Bak maymundan kat kat daha kötü maymundan.
Kokusu. Kokusu ne bunun?
Ne, ne oldu?
<laughs>
<laughs> Sen ne yalan söylüyorsun? Hapur hapur yiyordun. Sen hepsini yiyordun sen.
Hoşuna gitmiş.
Yok. Bak sen bunu boş ver.
Yiyor.
Fine dining'e götüreceğim ben seni. Türkiye'de.
Evet.
Afiyet olsun sana. Çok iştahla yiyorsun. Çok garip gerçekten benim için. Bu seferki yumuşak bir et. Böyle maymunki gibi sert bir et değil ama kokusu ve tadı gerçekten çok kötü. Benim hayatımda yediğim açık ara en kötü şey, en kötü et timsah eti. Şimdi timsah yedik.